Heyecan Fatih abi.
Cümleten selamünaleyküm gençler. Anlık gelişti bak, şu an gene anlık açıyoruz. Broadway'e jant takıyoruz.
Allah.
Arkada çalışan da Fatih abinin arabası. Şimdi konuşturayım mı size?
Ceryan Fatih.
Ceyran Fatih namı değer. Fatih Ustacığım gel, YouTube'a video çekiyorum.
Selamünaleyküm.
Namı değer Ceyran Fatih. Birazdan dur şu Broadway'i göstereyim, konuşturacağım Fatih Usta'ya. Fatih Usta konuşacağız birazdan. Gençler anlık gelişti. Oğulcan ne yaptı bilmiyorum. Bakın eski jantları biliyorsunuz. Şöyle. Mertcan da yok yanımda amına. Biz gezmeye geldik. Daha aynı çayını çektik. Bakın şimdi ne oldu. Kamera sallanıyor demeyin amına koyayım. Aha böyle oldu işte. Broadway'in orijinal jantları. Ama bunun üstüne biraz düştü mü jantlar da temizdi, sağ olsun daim yine yaptı gerekeni. Durun arka kameraya geçeyim. Baba gene duramadın.
Yapacak bir şey yok. Dayının buraya ne zaman gelsek jant alıyor.
Değil mi? Maşallah hiç boş.
Orijinal.
Çay içmeye geliyor, jant alıyor.
Orijinal. O bu.
Böyle oldu. Biraz daha düşürdü mü? Dayı tamam mı?
Bak. Bir de düşürdü mü diyor bak. Oğlum Broadway'i düşürmeyin bari ya.
<laughs>
<laughs>
YouTube'a çekiyoruz dayım. Anlık onu.
Hep mi dellenecek yani bilmiyorum ki.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Hiç dellenmeden duramayacağız mı yani?
Sevmeden yaşamanın amına koyayım.
Allah Allah.
Öl.
Allah Allah.
Evet.
Seviyorum ulan.
<laughs> Vallahi güzel oldu. Arabaya yakıştı. Broadway neyi kaldı lan? Bak şöyle. Bu nereye? Aşağı az bir gelsin yeter. Olcan arka 3-4 parmak düştü mü? Oraya kadar yer ama ha bu araba. Önünde düşüreceğim dayı biraz. Kılçık gibi. Bakın gençler şu yemeği söktük. Kılıfları söktük. Altı temizmiş. Bir şurada var. Şurada var biraz. Lan oğlum biz Broadway topluyor. Bunlar geçici olanlar biliyorsunuz zaten. Ay, gerçi o videoyu izlemediniz siz. Daha paylaşmadım. Bunlar geçici kapılık. Buraya panzot dökülüyor. Buraya da bir de arkaya panzot dökülüyor. 6 tane 6 müller takılacak arabaya.
Motorun içinde ikisi de var mı lastikte var?
Panzotlar döküldü mü amfi manfi hepsi geliyor.
Olmadı mı?
Şu an üstünde geçici var. Yemin ederim geçici bile çok güzel çalıyor. ST'ye de yapılacak. Nasıl olacağını düşünemiyorum. Bak işte öyle bir şey. Öptüm size.
Baba motor anladın mı?
Aynen öyle.
Ya da yapık olursa da hani bak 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 yok.
Ha.
Normal.
Değil mi?
Yapacağım baba. Devam. Yine yandı mı?
<laughs>
Hiç şey yapmayacaksın. Şunu suya sok hele bir.
Biz daha deliymişik yemin ederim.
Yani motor farklı olunca, zart zurt olunca habire yaptı.
Bir de benim yaptığım gibi yok. Benim araba hem düşüktü.
Mecburi bir şey olmadığı sürece yaptırmayacağım.
Aynen. Aynen öyle.
Ama o
Şeytanın kulağına kurşun bak. Ben Kartal'ı yaptım. Tek sefer. Yaptım ha 7-8 sene oldu. Gazını katar devam ederim.
Yani
o bartlakın da zevki ayrı oluyor böyle.
Yahu işte zevki de böyle sikiyor bazen işte.
Tık tık oluyor ya. Ama ne oluyor sonrasında? Böyle dikiz aynasına bakıyor ya, memur geliyor mu? Tık kapat.
Kapat.
Göt korkusu her yerde.
Kim o? Deminki ses nereden çıkıyor?
Her yerde göt korkusu, çevirme var, hemen yol al oradan.
Hemen yabancısın değil mi o?
Bana soranma direkt git
Kim yaptı ya?
Aa.
üstüne.
Ya benimkine de bir şey demezler.
Bir de dur, iyi akşamlar memur bey. Sen de abi. <laughs>
Derim. Bak abi ne var? Bak bakayım hiç.
De siktir.
Ya <laughs> hiç benziyor mu yarış arabası?
Vallahi.
Hiç
<laughs>
Hiç
benzemiyor.
Böyle dedi arabayı göster olacağım.
benzemiyor amına koyayım.
Yok yok hiç benzemiyor.
Son derece.
Hiç benzemiyor.
Araba bu.
Petrolcü tamponu kırdı ondan dolayı öyle. <laughs>
Tüp yerini ararken mi kırıldı?
Aynen bastı oraya. Tabancayı basarken kırdı. Ne yapalım?
Benim yarışla işim yok değil mi?
Hiç. Gördün mü sen hiç? Duydun mu?
Sana niye Ceylan Fatih diyorlar abi?
Ben çok ceylan kaçırıyorum çünkü ceylan verdiğim için arabaları ondan dolayı öyle oluyor.
<laughs>
Onda da yapacağı bir şey yok. Hani dayının laf var ya, seviyoruz işte.
Değil mi?
He?
Ama sen harbi seviyorsun ha. Vallahi.
Hiç.
Ciddi bir ilişkiniz var yani.
Çok.
<laughs>
Çok haşır neşir oluyoruz. Gece bile haşır neşiriz biz, devam.
Benim kadar kimse sevemez.
Değil mi?
Seviyorum ulan.
Burayı hep kesit alacaklar aday, biliyorsun değil mi? Hep sayfalarda paylaşılacak bu. <laughs>
Boşa demedik orada.
Değil mi?
Sevmeden yaşamanın amına koyayım.
Öl. <laughs> Öl de dayının lafı ha bu arada.
<laughs> Derlen.
<laughs> Lan Fatih abi.
Benim de ismim derler ama.
Ama eskisi gibi sanayiye gitmiyor değil mi?
Ay oldu gitmiyor.
Değil mi abi?
Neyle gideceksin ki abi?
Abi. Yani ben en son orada bir olay yaşadım ya.
He.
Yunus ekiplerine varana kadar artık orada duruyor.
Alo.
Bitti, bitirdim yani orayı. Bitti. Benim yüzüme bitti.
O yok, senden önce bir hadise oldu ya orada.
Tamam.
Orada patladı işte.
Tamam 5 lira etti.
Aynen öyle. Ben de noktası oldum yani. Nefes aldırmayacak şimdi.
Ben geçen gün o
Hafta içi de duruyor artık.
Bir de o az desenli olanı var.
şahısla denk geldim işte. Tam böyle metronun ışıklarında cam indirdi şöyle baktı ya, ben hiç tanımıyorum bile, bakmıyorum bile.
Tamam o ondan bir çift var.
<laughs>
Elimde gidiyor geliyor ama bu esnada.
Tamam. Bir de düz
He.
Acaba sonra diyorum ki oğlum akıllı ol,
desen, bir de daha düz deseni var.
He.
kendi kendime içimden diyorum.
Genelleme hep onlardan bir tane.
Bu bir ara bir kayboldu.
Tamam. O da 4 lira.
Dokun yapıştırdım gittim. Baba sıkıntı.
Aynen öyle abi. Şu an öyle.
Yani bir zevk var. O da artık yok.
Değil mi? Kalmadı.
Yok ki. Hani gidiyorsun. Ona diyor ki böyle böyle hadi diyorsun. Falan diyorsun. Tamam deniliyor.
Atma.
Oraya gidiyorsun ya işte seninki şöyleymiş. Lan oğlum seninle ne konuştuk?
Aynen öyle. Vallahi doğru söylüyorsun.
Değişen ne oldu? Orada hani oho ediyordu. E hadi.
Yok yok.
Ya geçen gün ne oldu geçen? Tanımıyorum bile çocuğu ya. Böyle anda abi basak mı şöyle?
Basak hadi.
Sensin kardeş dedim. Git dedim ya.
He.
Korktun mu abi dedi. Ha kardeş korktum dedi.
Sen kimsin lan?
Seni tanımıyor diyorlar.
Sen kimsin yani, anladın mı?
<laughs>
Yani kimle uğraşacaksın abi?
Aynen öyle abi. Doğru söylüyorsun. Ciddiye almamak daha iyi.
Yani gel. Ya abim yok gerçekten ciddi ciddi senin varsa gel aslan gibi ne? Atıyorum büyük olarak kim var?
Bak hele neresinden kaçırayım?
Dayı var. Tutturursun işi bitirirsin. Geçtin geçirdin eline sağlık baba.
Aynen öyle.
Kazası belasız.
Şimdi o kalma bak. Fatih abi en son dayı benim araba biliyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. Yani yarışacak bir araba değil benimki. Keyfine yapılmış bir araba. Sanayide bir ay bizim olduğumuz yerde. Karşıda 3 kişi oturdular. Bir tane sökük bir arabaları var. İçi cırcıplak arabanın. Kuru yani araba. Döndü geldi, döndü geldi. Yanında kim vardı ya bizim? Oğuz mu ne var? Dedim ki bak yarışa gidiyoruz dedi. Gitti bir daha geldi. Dedi hadi yarışak dedi. Kardeş dedim bak araba. Ben müzik dinliyorum amına koyayım. Araba set var, oldu her şey benim. Anladı Köseler dedi. Ne dedim anladın?
Gel o arabayı şuraya alacağız.
Uğur dedi araba yapamadı değil mi dedi. Lan kardeş içiyorum amına koyayım. Keyif al, keyif için geldim. Yapma yok. Bir kasa birasına yarış yok dedim. Tamam mı? Tamam. Ben 200 lira para harcamışım o zaman motora. Bir kasa bira nedir? Doğru mu dayı?
Yani.
Patlasan olaya.
Yani.
Yarıştım amına koyayım. Ben bunları geçtim, polis geldi. Kayboldular. Böyle götüne geldim 400'e. Benim arabamın 1-2'si yok. Sen de bilin yani. Bildiğin. 1-2 yok. 3'te açılıyor araba. O da yakalayana kadar anasının namı geçiyor. Keyfine yapıldı. Gerçekten dediğin doğru. Artık keyif işi kalmadı. Bırakmadılar.
İyice bastır.
Yok abim yok. Eski tadı, tuzu.
Yani bir bira bile içemiyorlar artık. Böyle müzik dinleyip zıplayıveriyorlar.
Bak sağ tarafa doğru, sağ taraf. Tut hele abi şunu.
10 araba iniyorduk. 10, 10. 10 araba iniyorduk.
Değil mi önce?
He. Öyle mi dayı?
Ne onun arabası ya?
He. Fazlası da var. Hiç kimse kimseye böyle vay falan şöyle. Hatta bir de gırgır şamata yapıyorum. Nasıl oldu? Ema, dayının hareketleri biliyorum.
Tabi.
He. Ama yok şimdi yok.
Ortam kalmadı.
Anladın mı abim? Yok. Adam egzozu patlamış, tornavida vurmuş, ben yarışayım diye çıkıyor ortaya.
Aynen öyle. Pat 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 etti mi bitti la.
Yani hiçbir şeyin tadı, tuzu, hiçbir şey kalmamış.
Aynen öyle vallahi.
Yapacaksın.
Bak ben zaten yeni bir içerik yapacağım şimdi abi. Yarışları konuşturuyorum ama tek başına. Artık seninle ayrı konuşturuyorum. İkisi ayrı. Ben ne bileyim öbür kim uğraşırsa sevdiğim adamları konuşturuyor. Bu projeyi seninle yapar.
Yapar baba.
Konuşturuyor. Kaç yaşındasın abi?
45.
Kaç senedir bu arabaya biniyorsun?
12 sene.
Ha. Bunun bir de geçmişi vardır yani.
Yani.
Tofaş hayatı 20 sene vardır değil mi?
Yani.
İşte bu adamı size konuşturayım.
Fazlası var.
Bütün detayları öyle. Adana Tofaş'a farklı yani. Sizin İstanbul Ankara'ya benzemiyor. Adana ortamı farklı biraz. Eskileri dinleyeceğiz. Ben de arabamı eskisi gibi yapayım. Siyah mengez. Artık yıkamadım.
Yani bu işler sevmeden sevilmeden yaşanmıyor.
Değil mi abi? Olmuyor, olmuyor. Olmuyor.
He, seveceksin.
<laughs>
Seviyorsan katlanacaksın.
Gönül vereceğiz. <laughs> Görsene Broadway son hali çek.
Broadway'in öbür tarafını çekin. Ha işte. Kılıç BG. Üstündeki 15. Bu da Kirem motoru bu da. Alparslan Dellel. Bu da Fatih abinin gündelik deyip herkese yarıştığı araba. Ceryan Fatih. Kabartmanın doğduğu yer.
Neco bizim Zaza'ya getirmiş yapmış.
Kaynamış.
Ne diyor? O da arabayı yaptı bana. Konuşuyor.
Geliyor diyor, getir şunu yapayım. Geliyor diyor, yapayım hele şunu. Götürdü diyor bana diyor amatörleri değiştirmiş. Bilmem. Oğlum ne oldu ama?
Ama memnundu, yemin ederim çok güzel dedi. Ben o daha öbürüne gitmem dedi zaten, benim yanımda konuştu. O zaman ortada bir orospuluk var dayı. <laughs> Olmayan
İşte diyor ya.
Senden sonradır belki de.
olmam var mı dayı? Olabilir.
Amatörleri değiştirmiş lan demiş, amatörü niye değiştiriyorsun sen? 10 bin lira demiş. Neyi demiş 10 bin?
Onun oyu var. O istiyor ki sıfırdan her şey. Yani gelen arabadan 50 milyar alayım. <laughs> O kavayım. Siz benden daha iyi tanırsınız dayı. Ya ben şurada kaç senedir tanıyorum? 10 senedir değil. Siz daha iyi tanırsınız.
O niye öyle yapıyor genetik olarak? Sıfır amatör hele diyor takıyla bir bahane bulamasınlar.
Aynen.
He yani ekstra gelmez. Doğru söylüyor.
Aynen aynen.
Olabilir.
Onda bir de tik var, hiç dikkat ettin mi sen?
Ne?
Alo.
Şimdi eski ustaların çoğunda var.
He.
Şimdi bu elle bir daha tutuyor ya.
Evet.
Dikkat et, bu el de çalışıyor.
Allah Allah.
Boşta bak, dikkat et.
Şey konuşurken falan.
He.
He doğru söylüyorum. Bende videosu var ha.
Şöyle yap. Şöyle yapıyor ya. Bu el de böyle oluyor.
He. <laughs> Değil mi?
Tik ırsi. Eski ustaların çoğunda var.
Ama işin hakkını veriyor.
Ya yapıyor. Allah.
Sen ne diyorsun abi bu işe?
Vallahi dayı diyor işte sevmeden yaşamanın.
Amına koyayım ya.
Dayım.
Doğrusunu diyor ya. Buradan hep seni
Birazdan devam.
Başladı mı? Evet gençler. Dayının orada bitiremedik videoyu. Bir haber geldi. Bir kardeş kaza yapmış. Oraya geçtik de.
Buradan oraya getireceğim.
Arabanın bitimi bu oldu. Böyle bir görüntü oldu. Oğulcan Baba rahat durmadı yani. Şimdi bu arabaya ne yapılacak başka bilmiyorum.
Araba araba oldu.
Yani ben hiçbir şey ellemiyorum bu arabayı zaten. Oğulcan yapıyor. Az bir şey düşüreceğim diyor. Önü de düştü mü? Şöyle yani şuraya falan geldi mi? Araba okey zaten. 2-3 parmak falan oluyor işte. Ya şu pis görüntüsü gider. Bizde böyle anlık oluyor. İnşallah hep böyle videolar çeker. Mertcan olaydı hemen başlardım ama kendimiz hallettik. YouTube'a çalışıyoruz artık. Video çekmeyi demeyin. Araba bu. Artık önümüzdeki videolar ne olur bilmem. Allah'a emanet olun. Kanala da abone olup beğenmeyi unutmayın. Öptüm sizi.